Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Eurofighter savaş uçaklarının Türkiye'ye verilmesi konusunda Almanya'nın yumuşadığını dile getirerek, Avrupa Parlamentosu seçimleri ve Türkiye'nin Avrupa Birliği ülkeleriyle ilişkilerine de değinen Erdoğan, "İbre bize döndü" ifadelerini kullandı. Erdoğan, İspanya'nın ardından da İtalya'ya yaptığı ziyaretler sonrası yurda dönüş yaptı. Gazetecilerin sorduğu, bu ziyaretinizde Eurofighter meselesi gündeme geldi mi? Almanya'nın bir blokajı var. Bunu aşmak mümkün olacak mı sorusuna Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu konuyu Sayın Sanchez'le görüştük. İspanya'nın biliyorsunuz eğitim uçakları önemli. Bu eğitim uçaklarından bize verilebilme şansları veya kabiliyetleri var. Ama Almanya ile temas noktasında bu konuda bize yardımcı olma durumunu kendilerine söyledim. Eurofighter'la ilgili böyle bir görüşme yapabileceğini ifade etti. Ama hepsinden öte bizim için şu anda Eurofighter önemli. Bu konuda Almanya'da artık yumuşadı. İlgili bakanlarımız muhataplarıyla gerekli görüşmeler yapıyor, yapacaklar. Bizim temel yaklaşımımız bellidir. İhtiyaçlarımızı öncelikle NATO müttefiklerimizden karşılamak isteriz. Fakat sürecin sonunda olumsuz bir sonuç elde edilirse alternatifsiz de değiliz. Kaan'ımız artık kanatlandı. İlerleyen dönemlerde seri üretiminin başlaması ve envantere giriş sürecinin tamamlanması sonrası bu konuda sıkıntımız da kalmayacak. Bir dönem benzer süreci insansız hava araçlarında da yaşamıştık. O zaman da müttefiklerimizden bunları alamamıştık. Sonra ne oldu? İnsansız hava araçlarımızı en yüksek kalitede ürettik. Şimdi birçok ülke bunları alabilmek için Türkiye'nin kapısını çalar hale geldi.